Eskiden beğeni hilesi kullanıyordum. Çünkü o zamanlar yüz arkadaşım vardı ve aileme diyordum ki bak yüz kişi beğendi fotoğrafımı, oğlunuz ünlü hani diyordum. Ama herkes benimle dalga geçti. Herkes fotoğrafımın altına hangi beğeni hilesini kullanıyorsun yarrağımın başı yazdı. Bunlar benim suçum değildi. Ben sadece birazcık havalı olmayı istemiştim. Ama herkes dedi ki ula ula oğlum ne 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 neden beğeni hilesi kullanıyorsun dedi bana. Çünkü o zamanlar ben hiç bin arkadaşımın olması tadına varamamıştım. Yani o zamanlar daha küçüktüm. Şimdi kendime bakıyorum da o